Gazlı içeceklerin e, içerisinde e, alkol az bir oranda da olsa olduğu biliniyor. E, zannediyorum bazı kimyasalları alkolün içerisinde eritme mecburiyetinden kaynaklanan bir zorunluluk olduğu söyleniyor. Tabii sağlık açısından bakıldığında gazlı içecekler kesinlikle, kolalı içecekler de dahil, kesinlikle hiçbir şekilde tavsiye edilmiyor.
Meyve alkolü diyorlar.
Tavsiye edilmeyiş, e, hatta kaçının gerekçelerinin en başında da kullanılan tatlandırıcı, yani şeker yerine nişasta bazlı şekerin kullanılması, onun da sağlığa e, olumsuz, evet, fruktoz denen <clears throat> evet, e, dolayısıyla hani e, belki de bütün izleyicilerimize bu tür e, suni tatlan, suni demeyelim, e, fruktoz denen nişasta bazlı şeker kullanılan e, gazlı kola benzeri içeceklerden uzak durmalarını, meyve suyu gibi, e, evet, e, uzak durmalarını önerelim ama e, bunların içindeki alkol konusu, evet,
Fruktoz, moroktoz bir şeyler diyorlar. Küfür, kanser yapıyormuş ya. Tabii sağlıklarını korumak da Allah'ın emridir. Helal haram konusuna girersek, dini hükmüne girersek bu alkol bildiğimiz sınıf alkolden değildir. Tehavvüle uğramıştır. Kimyasallarla çözülmek suretiyle dönüşüme tabi olmuştur. E, fıkıhta e, merkep tuz gölüne düşüp tuz olsa hiçbir parçası ayrılamayacak, şurası merkebin parçası, şurası tuz karışımı denemeyecek derecede tehavvüle, dönüşüme uğrasa bunu yemek helal oluyor.
değişime,
Yani o tuzu. Dolayısıyla burada da asaletini kaybetmek, dönüşüme tabi olmak noktası. İkincisi, çoğunun sarhoş etmez, edip etmemesi. Mâ eskera kesîru fe kalîlü haram. Çoğu sarhoş edenin azı haram olur. Burada çoğu sarhoş etmediği için yirmi şişe içsen sarhoş olmuyorsun. Bira öyle değil. Bira kafayı bulduruyor. Bunda çoğu sarhoş etmemekten dolayı efendim e, o bilinen e, manada sarhoş edici alkol niteliği taşımıyor. Onun için haram diyemeyiz. Efendim şüpheli meselesinden bazıları sakınırlar. Şüpheliden sakınmak iyi şeydir. E bir de sağlık sıkıntısı verdiği de sabit olduysa bir de o caydırıcı sebeptir. Sakınmakta fayda var gazlılarda.
evet.
Ama haram demek zor iştir.